Merhaba arkadaşlar. Köklü ifadelerde toplama işlemi. Evet. 7 kök 75 artı 2 kök 12 eksi 5 kök 27. Burada köklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için ne olması gerekiyor? Derecelerin aynı olması gerekiyor ve kökün içinin de aynı olması gerekiyor toplama ve çıkarma işlemi için. Birinde 75, 12, 27 var. Bunların hepsini eşitlememiz gerekiyor. Biz eşitleyebilmek için en küçük çarpandan yararlanalım. Yani bunu 4 çarpı 3 biçiminde yaptığımız takdirde 4 kök dışına çıkacaktır, karekök dışına çıkacaktır, 3 de kök içinde kalacaktır. Bu durumda ipucunu nereden yakalıyoruz sevgili arkadaşlar? 3'ten. Demek ki hepsinde 75, mesela 75'in içinde 3 çarpanı olmalı. 27'nin içinde 3 çarpanı olmalı işlem yapabilmem için. Bu benim için bir ipucudur. 7 çarpı 75 yerine 75 3'e böldüğümüzde 25 buluruz. Çok güzel. Doğru yoldayız. Çünkü 25 kök dışına çıkar. İçeride de 3 kalır. Artı 2 çarpı zaten hesabı burada yapmıştık. 4 çarpı 3 yazarsak 4 dışarıya 2 olarak çıkacak. 3 içeride kalacaktır arkadaşlar. Eksi 5 çarpı 27'yi de tabii ki 9 çarpı 3 yazacağız. Çünkü ipucumuz 3'tü. 9 dışarıya çıkacaktır. Çok güzel. Her şey güzel gidiyor. 25 çıkacak, 4 çıkacak, 9 çıkacak. 7 çarpı 25 5 olarak karekök dışına çıktı. Kök içinde 3 kaldı. Artı 2 çarpı 4 2 olarak çıktı. Kökün içinde ne kaldı arkadaşlar? 3 kaldı. Eksi 5 çarpı 9 3 olarak çıktı. Kökün içinde 3 kaldı. Buradan da 7 kere 5 35 kök 3 artı 2 kere 2 4 kök 3 eksi 5 kere 3 15 kök 3 bulduk. Artık bize ne kaldı? Kökün katsayılarını toparlamak kaldı arkadaşlar. Ne yapalım? 35'ten 15'i çıkartabiliriz 20. 20'ye de 4'ü ekleyebiliriz. Ya da siz diğer şekilde de yapabilirsiniz. Toplama işlemini birleşme özelliğini düşünerek kökün içinde de 20 kaldı. Kökün içinde de 3 kaldı. Demek ki cevabımız bir dakika 20, 24. 24 kök 3 olması gerekir sevgili arkadaşlar. Umarım hatırlamışsınızdır. Evet, diğer soruya bakalım. Burada ne var? 75, 32, 50, 108 ve hepsi kök. O zaman zaten biraz önceki sorudan da biliyoruz ki bunu 25 çarpı 3 olarak yazabiliriz. Demek ki hepsinde 3 çarpanı olmalı. Yoksa da yapabileceğimiz bir şey yok. 2 çarpı ne yapıyorum? 25 çarpı 3 eksi 32'yi 3'e bölmem mümkün değil arkadaşlar. O zaman 16 çarpı 2 yazmaktan başka çarem yok. 16 çarpı 2 artı 3, 50 yerine ne yapıyorum? 25 çarpı 2 artı 3, 108 de 36 çarpı 3'tür arkadaşlar. Burada ilginç bir durumla karşı karşıyayım. Nedir ilginç durum? Bir kök içinde 3 kalacak, birinde de 2 kalacak. Böyle bir durumla karşı karşıyayım. İyi, ona göre işlemimi yapıyorum ben de. 2 çarpı 25 5 olarak çıktı. Kökün içinde 3 kaldı. Eksi 16 4 olarak çıktı. Kökün içinde ne kaldı? 2 kaldı. Artı 3 çarpı 25 5 olarak çıktı. Kökün içinde 2 kaldı. Artı 3 çarpı 36 6 olarak çıkar. Kökün içinde 3 kalır. Aynı kökün içindeki sayıları toplayabilirim ancak arkadaşlar. Ama önce çarpma yapalım. Acele etmeyelim. 10 kök 3 eksi burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Artı 3 kere 5 15 kök 2. Artı 3 kere 6 18 kök 3. Ne yapıyorum şimdi? Kökün içi aynı olan sayıları kendi arasında toparlıyorum. Kök 3 kök 3 10 başında. Artı 18 de başında. Ne oldu? 28 kök 3. Kök 2'leri de kendi arasında topluyorum. 15 burada. Eksi 4 de burada. Artı 11 kök 2. İşlem burada bitmiştir sevgili arkadaşlar. Hiç de bitmiş gibi gözükmüyor ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Birinin içinde kök 3 var. Birinin içinde de ne var? Kök 2 var. Geçelim başka bir soruya. Evet, bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar kök 12, kök 75, kök 23. Evet, artık bu sayılara çok yakınız. Çünkü örnek sorularda vardı. 4 çarpı 3 eksi kalem bitmiş. Başka kalem bulalım. Eksi 25 çarpı 3 artı 9 çarpı 3 oldukça basit oldu. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. Kökün içinde 3 kalır. 25 5 kökün içinde 3 kalır. 9 3 kökün içinde 3 kalır. Çok güzel, hepsini toparlayabilirim. 2 3 daha artıları topluyorum önce arkadaşlar. 5 5'ten 5 çıktı 0 0 kök 3. Yani sonuç ne olacaktır arkadaşlar? 0 olacaktır. Benim size tavsiyem arkadaşlar. Videoları durdurun. Önce soruyu görün. Ondan sonra kendiniz yapın ve çözümle karşılaştırın. Bu sizin için çok iyi olacaktır. Şimdi bu soruya baktığımda ise sevgili arkadaşlar 3. dereceden kök görüyorum. 3. dereceden kök ne demek? 3 defa çarpılmış ve 3 sonucu bulunmuş. Toparlayacak olursak ve düzenlediğimiz zaman arkadaşlar ne yapabilirim ki ben? Ancak 24'ü 3 cinsinden yazmaya çalışabilirim. 24 yerine 8 çarpı 3 yazayım. Kök dışına çıkartacak, karekök dışına çıkartacak olsaydım 4 çarpı 6 yazardım. Ama küp kök dışına çıkartacağım için işte biraz önce söylemeye çalıştığım buydu. Hangi sayıyı kendisiyle 3 defa çarparsam, neden 3 defa? Çünkü küp kök 8 çıkar diye düşünmem gerekiyor. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok. 3. dereceden kök 3 eksi 4 çarpı 8 kök dışına, küp kök dışına 2 olarak çıkacak. Çünkü Hangi sayıyı kendisi 3 defa çarparsak 8 çıkar düşüncesi var. 3. dereceden kök 3. Şimdi 4 kere 2 8. Burada da 2 var. Eksi 8 artı 2 daha eksi 6 küp kök 6 işlem burada biter arkadaşlar. Gelelim buraya. Burası biraz daha farklı gibi gözüküyor. Çok güzel karekök. Neyi kendisiyle 2 defa çarpmışım ki 16 çıkmış. Yani 16 kök dışına 4 olarak çıkar. Güzel. Normalde kare karekökü yok eder deriz. Ancak bunun içinde eksi 5 var. Daima mutlak değer olarak çıkacağı için artı 5 olarak çıkartmalıyız. Arkadaşlar tekrar altını çizerek söylüyorum. Karekök dışına bir sayı ya da 4. dereceden kök dışına 6. dereceden kök dışına bir sayı mutlaka pozitif olarak çıkar. Bölü. Ama bu küp kök yani tek kuvvet. O zaman neyi kendisiyle 3 defa çarptığımızda eksi 8 buluruz? Eksi 2'yi dersiniz arkadaşlar. Bu eksi 8 çıkacaktır. O zaman bu eksi 2'dir. Neyi kendisiyle 4 defa çarpmışız ki? 4. dereceden kök çünkü 16 çıkmış 2'yi. Eyvah, burada bir sıkıntı var. Neden? Payda 0 oluyor. Payda asla 0 olmamalı. O zaman buna hemen bir düzenleme yapıyorum. Burayı 64 yapıyorum sevgili arkadaşlar. Neyi kendisiyle 3 defa çarparsam 64 bulurum. Eksi 4'ü. Şimdi düzelttim. O zaman ne oldu? 9 bölü eksi 2. Burada da başka hiçbir şey yapamam. Sonuç eksi 4,5 veya eksi 9 bölü 2 de diyebilirsiniz. Beşinci soruya bakıyorum. Kare karekökü yok etti. Ama eksi 2 değil artı 2 çıktı. Çünkü bu ikinci dereceden kök demektir. Çifttir. Küp küp kökü yok etti ama eksi 3 olarak çıktı. Buradaki artıya ne oldu? Artı ile eksinin çarpımı eksi oldu. Aynı şekilde neyi kendisiyle 4 defa çarparsam 81 bulurum. Arkadaşlar 3'ü. Artı neyi kendisiyle 5 defa çarparsam eksi 32 bulurum. Eksi 2'yi. Tabii ki bu artı ile eksinin çarpımı da eksi olacaktır. O zaman toparlarsam buradan eksi 1, buradan artı 1, eksi 1'in artı 1'e bölümü ne çıkacaktır? Eksi 1 çıkacaktır. Arkadaşlar ben soruyu hızlı çözüyor gibi gözükebilirim. Ancak siz videolarınızla kendinize göre ayarlayacaksınız. Evet, soru tipini değiştirdim. 0 tam, %4, 0 tam, %16, 1 tam, %44 diyor. Bu soruyu iki şekilde yapabilirsiniz. 1. Şöyle dersiniz. 3 neyi kendisi iki defa çarparsam 0 tam %4 çıkar. 0 tam onda 2'yi dersiniz pratik olarak. Artı neyi kendisi iki defa çarparsam 0 tam %16 çıkar. 0 tam onda 4 dersiniz. Artı 2 çarpımımız var. Bu da 12'nin karesi 144'tür. O zaman bu da 1 onda 2 olacaktır dersiniz. Ve işleminizi ona göre devam edersiniz. Eşittir 0,6 artı 0,4 Artı 2,4 mü? Ardından da bunları toplarsınız. Biliyorsunuz nasıl topluyorduk? Ondalık sayılarda virgüller alt alta gelecek biçimde topluyorduk sevgili arkadaşlar. Topladığımız zaman ne olur? 10, 14, elde var 1, 3. 3,4 sonucunu elde ederiz. Pekala, başka nasıl yapabiliriz bu soruyu? Başka şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İkinci yol olarak hangisi size daha uyarsa öyle yapın. 3 çarpı 4 bölü ondalık sayıyı rasyonel hale getirebilirsiniz. 100 artı 16 bölü 100 artı 2 çarpı 144 bölü 100 dersiniz. Buradan da 3 çarpı 4 2 olarak çıkar. 100 10 olarak çıkar. Artı 4 bölü 10 artı 2 çarpı 12 bölü 10. Toparlayalım. Paydaları ben hiç sadeleştirme aşamasına getirmeyeceğim. 2 ile 10'u sadeleştirin falan filan. Çünkü paydalar eşit. Buradan 3 kere 2 6 artı 4 artı 2 kere 12 24 bölü 10 toplam 34 bölü 10. Onu da virgüllü olarak yazarsak 3 tam 10'da 4. Yani aynı sonucu buluruz. Sizin mantığınıza en yakın hangisi ise o yoldan yapın sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruya bakalım. 121. 11 kere 11 121'dir. O zaman dışarıya 11 olarak direkt çıkar. Artı, bunu biraz önceki sorudan da öğrendiniz. 0 tam 10'da 1 biçiminde yazabilirsiniz. Eksi, bunu nasıl yazarız arkadaşlar? 0 tam 10'da 9 biçiminde yazarız. Önce çarpma işlemi yapılır. 22 artı 0 tam 10'da 1 eksi 0 tam 10'da 9. Toplayalım. Uzun uzun göstereceğim arkadaşlar. Virgülü sayılar kendi aralarında toplanır. Ondan sonra diğerini çıkartırız zaten. 1, 2, 2. Buradan da 0,9'u çıkartıyoruz. Ne olur arkadaşlar? Burada 2 kaldı, burada 1 kaldı, burada 2 kaldı. 21,2 sonucunu buluruz saygıdeğer arkadaşlar. Evet. Büyük bir olasılıkla son soru gibi gözüküyor. Evet, son soru. Biraz önce öğrettiğim gibi 0 tam %9 10'da 3 olarak çıkar. Eksi 0 tam 10'da 2 olarak çıkar. 0 tam 10'da 4 olarak çıkar. 0 tam 10'da 7 olarak çıkar. 7 kere 7 49 olduğu için. Buradan çıkarma işlemimizi yaparsak 0 tam 10'da 1. Bu da eksi, çünkü bu büyük olduğu için 0 tam 10'da 3 olur. Genişletebilirsiniz 10'la çarpıp 1 bölü 10'la çarptığınızda burayı ve burayı, çünkü ikisini de çarpmak zorundasınız. 1 bölü 3 sonucunu bulursunuz sevgili arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim, bu örnekleri tekrar söylüyorum, kendi kendinize yapmaya çalışın. Sonra benim çözümümle karşılaştırın. Çünkü size bunları daha önce öğretmiştik. Benim çözümümle karşılaştırın ve size yollayacağım ödevleri yapın. İyi günler dilerim arkadaşlar.